İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Son yıllarda hız kazanan kentsel dönüşümle ilgili merak edilenleri İş İnsanı Kentsel Dönüşüm Uzmanı Güven Kayacan'la konuşuyoruz.
Ülkemiz için kentsel dönüşüm gerçekten şu anda çok gerekli. Özellikle otuz kırk sene önce yapılmış binalar, deprem yönetmeliğinde önce daha doğrusu yapılmış olan binalar şu anda hepsi ömrünü tamamlamıştır, doldurmuştur. Şu anda yeni yapılan binalar altmış sene, yetmiş sene, bazı binalarda yüz sene ömürleri var. Ama eski teknolojiyle, eski statiklerle yapılan binalar, daha doğrusu doksan dokuz öncesi yapılan binalar deprem yönetmeliği kapsamında olmadığı için çoğu ömrünü tamamlamıştır. Bunların tamamı e, kentsel dönüşüme girmesi lazım. Tamamen yıkılıp yeniden dönüştürülmesi lazım.
iki binli yıllardan sonra özellikle kentsel dönüşüm hızı oldukça arttı. Peki şu anki süreci nasıl değerlendirirsiniz?
Şu andaki süreç eskiye göre e, daha hızlı. Özellikle son zamanlarda yeni çıkan yasalarla Çevre Şehircilik Bakanlığımız da bu konuda gerçekten elini taşın altına soktu. iki üç sene önce olan depremlerden sonra, hatta geçen sene işte Elazığ'da, Malatya'da olan depremlerden sonra ciddi anlamda bir hız arttı.
İş insanı, kentsel dönüşüm uzmanı Güven Kayacan, kentsel dönüşüm yaptırırken kesinlikle güvenilir firmalarla çalışılması gerektiğini belirtiyor.
Eğer ki bir firmayla yapacaklarsa kesinlikle güvenilebilir bir firma. Bu firmanın Çevre Şehircilik Bakanlığı ve de belediye tarafında lisanslanmış, daha önce referanslarına bakarak, güvenilirliğine bakarak bunlarla devam etmek lazım. İnsanlar belediyelere başvurarak, belediyeler uhdesinde kurulan Kentsel Dönüşüm Müdürlüğü var. Bu Kentsel Dönüşüm Müdürlüğü'ne başvurarak daha detaylı bilgi alabilirler ve süreci bu şekilde takip edebilirler.
Güven Bey, son zamanlarda özellikle geri dönüşüm konusu oldukça önem kazandı. Kesinlikle. Peki kentsel dönüşüm sürecinde de bu tarz geri dönüşümler mevcut mu?
Bina yıkılmadan önce bütün fizibilite çalışması yapılıyor. Bu binadaki kapı, baca, pencereler dahil işe yarayan, ekonomiye kazandırılması gereken bütün ürünler el yardımıyla önce sökülüyor, geri dönüşüme gönderiliyor. Daha sonra bina yıkılırken de içinde çıkan demir, hurda malzemeler, bunlar da tamamen demir hurda fabrikalarına satılıp ekonomiye katkıda bulunuyor.
Güven Bey, çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için.
Sağ olun, ben de teşekkür ederim.
İşin Uzmanı programından şimdilik bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, sağlıkla kalın.